Depremlerin yıkıma neden olduğu Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde altı yüz yirmi sekiz konutluk proje için ilk kazma vuruldu. Kahramanmaraş'ta altı Şubat'ta meydana gelen depremler sonrasında hayatın normale dönmesi için çalışmalar sürerken Toplu Konut İdaresi Başkanlığı ekipleri de kalıcı konutlar için hazırlık yapıyor. Dulkadiroğlu ilçesinde altı yüz yirmi sekiz konutluk projenin temel kazısına başlayan ekipler zamanla yarışıyor. TOKİ Uygulama Şube Müdürü Yusuf Kızılgül, gazetecilere yaptığı açıklamada il genelinde toplam yedi bin beş yüz kırk iki konut planlandığını, Dulkadiroğlu ilçesinde ise üç etapta bin yedi yüz kırk sekiz konut inşa edileceğini bildirdi.
Şu an Dulkadiroğlu ilçemizdeyiz. Burada üç etapımız bulunmaktadır. üç etapın ihalesi yapıldı. altı yüz yirmi sekiz konut, iki yüz elli sekiz ve sekiz yüz altmış iki olmak üzere üç etap ihale ettik. Burada şu an bulunduğumuz altı yüz yirmi sekiz konut Karacasu Mahallesi olarak geçmektedir. Burada ilk kazmayı bugün vurduk. Kısmet olursa birkaç gün içinde de temelimizi atacağız. Kahramanmaraş genelinde yedi bin beş yüz kırk iki konut planlandı. Bunlar on iki ihale olarak on iki tanesinin ihalesini yaptık. Afşin Elbistan'da kazı çalışmalarına başlandı. Onun haricinde Pazarcık'ta kısmet olursa temel atma töreni düzenlenecek. Pazarcık'ta bir etapımız daha var. Onun, onun da kazı çalışmaları başladı. Bizim konutlar bildiğiniz gibi zemin etütleri yapıldıktan sonra çalışmalara başlanmakta. Burada da planlanan zemin artı üç depreme dayanıklı kalıcı konutlar bunlar. Temellerimiz tün-, şey, radye temel, onun üstüne de tünel kalıp olarak inşa edilecektir konutlarımız.